Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta silinmesin diye garip bir oyun oynuyorum.
Nasıl bir şeymiş bakacağız şimdi. Biz de
Bakacağız.
nereye gidiyoruz? Şeye mi gidelim?
Ee, evet, bunun içine gireceğiz.
Anam çebiş kim bak. Şu sıfat ne bu? Ne biçim sıfat?
<laughs> İşte garip bir oyun.
Lan girdim içeri.
Garip bir oyun demişim. Gir zaten, içeride kalacaksın. C L K Musti. Oh yeah. C L K Musti.
Çubulik çubulik.
Ne bakıyorsun?
Ben bu bunu bıyık.
Abi derdin mi var?
Kala bıyıklarına bak.
Ne bakıyorsun? Şunun arkasına gidip nyam nyam nyam. Ben şu an donat yiyorum. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Nereden bak? Getir ben de yiyeyim biraz.
Gel yanıma. Nyam nyam nyam.
Ya şu sıfata baksana.
Nyam nyam nyam.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Dondurma şeyle.
Gulyabani gibi.
Ya gelsenize. Allah Allah, gel. Kişiyiz. Diyor bak. Ne? Klasik toplar başkalarına vur ama kendine vurma.
Hmm.
Yani başkalarını topla vuracağız. Yakar top.
Yakar top.
Klasik yakar top. Topumuz yok.
Evet. Hop.
Ha var. Takım arkadaşlarımızı da vurabiliyor muyuz?
Bana verin bir tane top da bana verin. Hey!
Ha tamam, vuramıyormuşuz. İyi.
Gençler bir tane top verin ya.
Ya şeyde zaten.
Neydi?
Altta.
Ha tamam. Sakin olun.
Sen kime vuruyorsun abi? Ne oldu? Bana vuracaklar ya.
Nasıl atacağım ben bu topu?
Yes, birini eledim. Birini eledim.
Topu neyle atıyorsun?
E, dokunarak.
Ha.
Vur vur vur.
Tamam. Hop.
Şu kıza vuracağım. Vuramadım.
Ha.
Vuramadım. Babacığım öldün mü?
Beni dövdüler.
Yani öldün. Ah, kızı vurdum. Son kızı ben vurdum.
Mavi takım kazandı.
Yani biz kazandık. <laughs> Ölsem bile yine de kazandın galiba. Bir şey diyeceğim, sen listenin en başındasın. Ben niye listenin en sonundayım?
Çünkü çünkü.
Yes. Güvenli diyor. Eleme. Eleme olacak. Onlardan biri eğlenecek. Biz güvenliyiz bak, güvenli. Bize güvenebilirsiniz.
Allah'tan seni
Güvendiğinizi kanıtlamak için güvendiğinizi kanıtlamak için like atıp abone olun. Aa. Babacığım bunlara gelirsen Robux'la bir sonraki yeni oyunu seçebiliyoruz galiba. Ama ben şimdi başka oyuna falan ışınlanır hiç basmayacağım. Sonra denerim. Ha bak eğlenecekler. Niye? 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 Ya ben de yukarıdan izlemek istiyorum. Aa babacığım ben aa gidemiyorum. Yukarıdan izlemek istiyorum.
Bu ne? Sıkılmayalım diye mi?
Bilemedim.
Shift lock var. Çok mutluyum. Ne diyor? Biz güvendeyiz. Ne diyor?
Göremedim ki.
Ben de göremedim.
Bu gece son bir güvenlisin diyor burada.
Ha.
Aman Allah'ım burası ne?
Lütfen. Oh, bir an ters oynayacağız sandım.
Evet. Ben de başım dönüyor sandım. Aa, burası parkurmuş.
İşte bu siliniyor.
Allah, hemen düştüm.
Ben de düştüm.
Hiç gecikmedim. Direkt bak aşağıya.
Ya kim benim atlayacağım şeyi yok etti? Kim benim atlayacağım şeyi yok etti Allah.
Birisi basınca yok oluyor.
Evet. Sonra da zar zor geliyor. Burayı geçmek yıllar yıllar sonra
Ben buraya hayatta geçmem.
geçe geçmez misin? Geçemez misin?
Geçmem.
Niye?
Ee,
Geçemez misin? Geçtim. Geçtim. Ay umarım checkpoint vardır.
Geçtin mi?
Bunlar yok oluyor mu? Evet. Bunlar da yok oluyor. Abi çekil. Oha. Küpün üzerinden atlıyorum. Yes. Galiba birinci ben olacağım. Hop. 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 Hop.
Ben bunları oyalıyorum, sen git.
Hop. Hop. <laughs> Tamam diyorum. <laughs> Siz daha geride kalın. Ben kazandım. Demek ki böyle ortada sarı olduğunda ben ben güvendeyim, sizden biri eğlenecek.
Kim eğlenecek? Beni kimse eleyemez.
Bilmiyorum. <laughs> Seni herkes eler.
Güvenli. Bir tek sen güvenlisin ha. Ben güvensiz.
Ha, Robux'la Robux'la kendini güvenli yapabiliyorsun kazanmasan bile. Dondurma. Dondurma istiyorum. Bana dondurma verin. Üstüne mi gideceğiz? Dondurma niye yiyemiyorum ya? Burada dondurma vardı ne güzel.
Ne oldu? Ben elediler mi? Ele, eleyemediler. Ha dur şimdi bak. Şu çebiş var ya şuradaki bir tane. Yakışıklı adam.
Yakışıklı. Sen de yakışıklısın.
Pala bıyıklı.
Pahalı yakışıklı. Kime
Kim gitsin diye burada şey mi var? Şu ket git.
kuvvet ki ben Vivi'yiz. Ay hiç kimseyi seçemedim.
Temize çıkmışım bak. Beni kimse seçmemiş. <laughs>
Ben Vivi'yi seçecektim ya. Bu gece son bir güvendesin.
Güvenli sinisini yazmış. Yanlış çekmiş.
E aman ya, yalan yanlış şeyler yazmış. Şu adam gidecek.
Burada ne yapıyoruz şimdi?
Demek ki parkur çıkacağız. Yukarıya çıkacak.
Parkur
Çıkacağız mıydı? Pe e, bilmiyorum ben de ne olacağını. Aa, şöyle bak.
kayıyor bu. Aa, ben sen nereye ben oraya. <laughs>
<laughs> Bir kişi ölmüş. Rahatız şimdi. Ay. E, şurada duracağız. Baba.
Lan ne yaptı?
Baba. <laughs> Topa yakalandın.
Üstüme, üstüme bir şey geldi ha.
Topa yakalandın.
Ay o kırmızıya düşüyormuş. Ne oldu? Sen de gittin.
Beni de öldü. Selam baba.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Cennete hoş geldin.
Cennet kafeste miymiş? Kaynaklar.
Kaynaklar. Buradan
Dıbdı. Ya benim seçtiğim git benim elemeye çalıştığım seçtiğim kazandı.
evet doğru.
Dıbdı.
Şimdi gene mi eğleneceğiz biz?
Evet. Vivi güvende. Vivicim beni elemezler herhalde. Ben sana alıyorum ya. YouTuber'ım ben.
Esas esas sene eee elerler.
Beni
Çünkü ben iyi oynayamıyorum.
<gasps> doğru beni eleyecekler.
Ya.
Ve video bitecek.
Rakip, ol- rakip olana elerler yoksa benden korkmaz bunlar.
Bir, bir şey diyeceğim.
Aa, ben bak şu şapkalı var ya şapkalı.
Beni kim elerse videodan rezil olsun.
Şu şapkalıyı seçeceğim. İkimiz aynısını seçelim bak. Şu şapkalı var ya Keko. Keko mu?
Şu mu?
Kek. Aynen. Sarı şapkalı evet.
Keki seçelim.
Ben onu seçeceğim.
Zar şapkalı.
İkimiz onu seçersek ikimiz elenmeyiz.
Bir şey diyeceğim bakın. Hepinizin adına bakıyorum bak. Vivi, Lena, bu, şu kek.
Keki seç.
Oh, teşekkürler, teşekkürler.
Bak ikimiz ikimizin seçtiği elendi gördün mü?
Çünkü ikimiz de onu seçtik. Hayır lütfen. Ya babacığım sen de gitmişsin.
Hayır.
Babacığım buradasın.
Nasıl ben buradayım ya? Ben güvenliyim. Beni kimse eleyemez. <laughs>
Ha ikiniz de eşittiniz.
Evet.
Ama gidiyor. Ya.
Ben şans şansa geliyorum.
Bu bir şey diyeceğim, şuna bir baksana. Ne oldu? Yes. Birini elediğinde yes falan yaptı.
Ne oldu? Beni kimse eleyemedi gördün mü?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Kek. Gitmeseydi onu yerdik.
Değil mi?
Adı üstünde kek.
Benim buraya kadar gelmem bile mucize.
Doğru. Doinki de doin doin. Ben çok iyi bir oyuncuyum. Aa, sanki kötü bir oyuncuymuşum. Aa, beni kimse elemesin. Aa.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Ya birinciydim ya. İlk gitseydim güvende olmazdım. Ay güvende olurdum. Şimdi insanlar lütfen zor bir yer olsun, insanlar geçemesin de ben geçeyim. Ha, zor bir yer varmış zaten, hop. Şuradan gideceksiniz ya. Bunun neyi zor? Aa.
Ya kızım bir gitsene. Beni niye itiyorsun aşağıya? E ben buradan ner- nereden git çıkacağım? Ha, geri yukarı çıkacağım.
E ben buraya takıldım. Heh tamam. Uf düştüm düştüm düştüm. Ben her şeyi bir milyon kere söylerim. Adamlar kızlar falan gittiler yani.
Kazandı ki.
<laughs> Şurada bir kız.
Ne oldu şimdi gene ikimiz birbirimizi eleyeceğiz. İkimiz aynısını seçersek elenmeme olasılığımız artar.
Evet.
Katakulli. Yaşasın katakulli.
Bu ne? Aa bu kapıdan geçtim.
Kızım ne giriyorsun öyle bilmediğin yerlere? Gel yanıma.
Tamam geliyorum, belki oyuna giremem falan filan, geleyim de. Bir şey diyeyim bak, şu merdivenden çıkarsam da kesin bir yer var. Baba ben bir sonraki sefer de şu merdivenden çıkacağım.
Hı. Dur oylam, oylamaya geçiyor. Sus her şey. Şu an kader anı. Dın dın dın.
Vivi'yi seçelim, Vivi.
Hangisi Vivi mi? Evet. Hangisi iyi oynuyordu? Vivi.
Vivi iyi oynuyor.
Vivi'yi seçelim.
Lütfen hayır. Dediği için onu.
Vivi. Vivi seçtim.
Vivi. Ay dur seçemedim. Çift lokta kalmışım. Vivi'yi seçtim.
Vivi. Şimdi nane yemedin mi? Hı?
O güvenli.
Güvendeyim. Aa,
Güven.
İkimizi çıkarmış buraya.
Baba.
İnşallah ben giderim. Yavrum sen dur. Ben giderim. Atlayamıyor muyum? Atlayayım aşağıya. Sen oyna yavrum.
Gerçekten ben güvendeyim. Baba.
Görüşürüz yavrum.
Baba.
Allah'a emanet ol.
Babacım neden? Aa, ne oldu?
Aa,
Şaka yaptım dedi.
şaka mı yapmış? Vay gerizekalı.
Yes yes falan diyor. Hayır.
Senin olmadığın yerde ben de geliyorum yavrum. Çekil atlayamıyorum. Atladım aşağıya. Ha? Yanında değil miyim? Gördün mü beni? Bak yanına atladım.
Ne? Kaybetmek istediğiniz kişiye oy verin.
Kaybet Musti'de de ben geleyim yani. Şey kivi kivi.
Bunu diyeceğim.
Aa bak şimdi bak.
Ne oldu?
Sen orada bekliyorsun.
İzleyeceğim.
İzle izle.
İzleyeceğim. Ha kek de burada izliyor. <laughs> Kek eledik ya.
Ne güzel bekliyordum ya.
Neredesin? Ya of şaka.
<laughs>
Ben seni yani şaka öyle bir şey olur mu? Şimdilik bu kadar olsun. Bunun revanşı olacak. Bunun ikisi gelecek. Ben o adamı o adamın kadın bacaklarını kıracağım.
Ve bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Roblox'ta görüşmek üzere.